Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, bugün size salçalık domates hasadı modern makinelerle nasıl yapılır, onun hakkında kısa bir video göstermek istedim. Sizler de tarımdaki modern makinelerle ilgili videolar izlemek istiyorsanız sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Tüm üreticilerimize hayırlı, bereketli sezonlar diliyorum. Değerli üreticilerimiz, tarımda makine kullanmak hem faaliyetlerimizi kolaylaştırır, hem zamandan tasarruf etmemizi sağlar ve hasat ettiğimiz ürünlerin zamanında ve istediğimiz şekilde hasat etme imkanı bizlere sağlar. Özellikle şu anki Türkiye şartlarında işçi bulamayan üreticilerimiz için bu şekilde hasat makineleri bulunmaz bir altın reşat değerindedir. Sizler de daha verimli ve daha kaliteli üretim yapmak istiyorsanız tarımda modern makinelerden faydalanabilirsiniz. Tabi gücünüz ve ekonominiz yettiği kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.